Merhaba arkadaşlar. Şimdi sözcük türleri ünitemizin alt başlığı olan adıl yani Arapça karşılığı zamir konusuyla devam ediyoruz. Tabii daha öncesinde kitabımıza yer alan bir pratik bilgi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi belgisiz sıfat, soru ve işaret sıfatları şu durumlarda adıl olur arkadaşlar. Ad sıfattan önce gelirse, yani adla sıfatın yeri değişirse, sıfattan sonraki şu ad düşerse ya da sıfatın kendisi çekim eki alırsa arkadaşlar bu sözcükler adıla yani zamire dönüşür. Dolayısıyla önündeki adın yerini tutmuş olur. O yüzden adıl denir. Örnek verelim. Hiçbir kitap, belgisiz zamir. Bunların yeri değişirse kitapların hiçbiri dersek belgisiz sıfat iken belgisiz adıla dönüşür. Başka bir örnek, kaçıncı kitap? Soru sıfatı, kitap sözcüğü düşüyor. I burada iyelik eki, kaçıncı sözcüğün üzerine gelirken I oluyor, bir de S kaynaştırma alıyor. Yani soru sıfatı iken soru adılı oluyor. Aynı durum işaret sıfatı için de geçerli. Şu kitabı. Kitap sözcüğü yine düşüyor ve şunu biçimine dönüşüyor. Yani kitap sözcüğü düştü, aldığı ek şu sözcüğün üzerine geldi. Gösterme yani işaret sıfatı iken gösterme adılı veya diğer adıyla işaret zamiri oldu. Kitabımızda özellikle konuların Türkçe adlarını kullanmaya özen gösterdik. Parantez içinde de Arapça adını söyledik. Peki o zaman sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soru, aşağıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi adıl yani zamir değildir? Türkçe adını önce veriyoruz, Arapça adını parantezinde veriyoruz zaten. A seçeneği, bence bu elbisenin yerine ötekini almalıydım. Burada normalde düşmeden önce kastettiği şey öteki elbiseyi. Elbise düşüyor arkadaşlar. Y kaynaştırma zaten. İsmin i hali de öteki sözcüğün üzerine geliyor. Tabi buradaki kaynaştırmada ne oluyor? Yani sonuç olarak işaret sıfatının önündeki ad düştü. Aldığı çekim eki sıfata geldi. Dolayısıyla işaret adılı ya da gösterme adılı zamiri oldu. Yani burada zamir vardır. B seçeneğine bakalım. Birkaç bilgelerin birkaçı. Aslında sıfat tamlamasında ne oldu arkadaşlar? İsimle sıfatın yani birkaç bilye. Belgisiz sıfatken adla sıfatın yeri değişti arkadaşlar. Dolayısıyla bilgelerinin birkaçı oldu. Adla sıfatın yeri değişti. Aynı zamanda çekim eki aldı. Dolayısıyla belgisiz sıfat iken belgisiz zamir oldu arkadaşlar. Dolayısıyla burada da adılımız vardır. Akşam onları yemeğe çağırdım, haberin olsun. Onlar kişi zamiri burada kastedilen insan olduğu için burada da zamir vardır. D seçeneğine bakalım. Bazı öğrenciler. Öğrenci burada ad değil mi arkadaşlar? Bazı öğrenciler doğrudan addan önce gelmiş, yani ön ad. Belgisiz ön ad arkadaşlar. Yanıtımız D'dir. Buradaki adıl değildir. E seçeneğine bakalım. Arkadaşlarının tümü. Aslında kastettiği normalde tüm arkadaşlarını, tüm arkadaşlarını iken, belgisiz sıfatken yeri değişti, arkadaşlarının tümü oldu. Buradaki tüm belgisizlik bildiren sözcük ile ad yer değiştirdi. Aynı zamanda da şu sondaki I, I, U, Ü ekini aldı. Arkadaşlarının tümü oldu. Dolayısıyla tümü burada arkadaşlar belgisiz sıfatken belgisiz adıl olmuştur. Yanıtımız D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir vardır? Öğrenci ad değil mi? Birkaç öğrenci addan önce gelmiş, adın belli belirsiz sayısını bildirmeye çalışmış. Dolayısıyla belgisizlik ön adı. Belgisizlik sıfatı yani. Dolayısıyla burada adıl yoktur. Hiçbiri arkadaş sözcüğü düşmüş. I hiçbir sözcüğün üzerine gelmiş. Dolayısıyla belgisiz sıfatlar çekim eki alırsa ve önündeki isim düşerse ki düşmüş, o zaman ne olurdu arkadaşlar? Belgisiz adıl olurdu. Yanıtımız B'dir. Devam edelim. C'de herhangi bir sıfat ya da adıl yok. D'ye bakalım. Bizden öğrencilere yardım etmemizi istedi. D'de de yok. E seçeneğine bakalım. Ümit mutluluktan alınmış bir borçtur. Nasıl borç? Mutluluktan alınmış borç. Sıfat. Kaç borç? Bir borç. Her ikisi de sıfattır. Adıl yoktur burada. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı tür ve görevde kullanılmıştır? Zaten büyük ihtimalle dördü adıl, birisi başka bir şey. Sıfat olabilir, zamir olabilir, zarf olabilir ya da tam tersidir. Bakalım bu sıfatla ad arasında herhangi bir noktalama işareti girebilir mi? Giremez. O zaman bunun sıfat olma ihtimali yok. Biz buna adıl ya da zamir diyoruz arkadaşlar. O gün kullandığı tabakları addan önce gelmiş, günü işaret etmiş. Yani adı işaret yoluyla bildirmiş. Dolayısıyla buradaki sıfattır. C seçeneğine bakalım. Seni sevmekten bir gün. Gün kaç gün? Bir gün. Burada da adı belirtmiş. Sıfat. Yanıtımız hemen ortaya çıktı arkadaşlar. Yine de emin olmak için diğer seçeneklere bakalım. Kez, ad. Kezmek diyemiyoruz. Ad soylu bir sözcük. Kaç kez, birkaç kez. Belli belirsiz bir şekilde adı etkilemiş. Dolayısıyla addan önce gelmiş, ön adı olmuş. Yani Arapça adıyla sıfat. E seçeneğine bakalım. Bulaşık ad. Hangi bulaşıklar? Bu bulaşıklar. Bulaşıkları işaret etmiş. Bu da sıfattır arkadaşlar. Yanıtımız A'dır. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Bu cümledeki adılların görevleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Kim? Soru zamiri değil mi? Soru olmayanları atalım. İki seçeneğimize indi hemen. İkinci sıradaki zaten belgisiz olacakmış. Kimse, gördüğünüz gibi belgisiz zamir. Şimdi sen işaret mi kişi mi arkadaşlar? Tabii ki kişi. Dolayısıyla A olamayacağı için yanıtımız B'dir. O zaman sonraki gelen de işaret olmak zorunda. Bunun sözcüğü işaret adılıdır. Yanıtımız B'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru.
Aşağıdakilerin hangisinde iki farklı türde zamir, adıl kullanılmıştır? Yani birisi kişi zamiri olacak, diğeri işaret gibi. Bazılarının belgisiz zamir değil mi arkadaşlar? Hepsi. Bu da belgisiz zamir. Şimdi hepsi bir belirsizlik yok diyebilirsiniz ama kaç kişiden hepsini kastediyor? Ya da hiçbiri deseydi kaç kişiden hiçbiri? Örneğin hiçbir arkadaşım doğum günüme gelmedi dediğinde kaç arkadaşından hiçbiri gelmedi? Örneğin birinin on tane vardır. on kişiden hiçbiri gelmemiştir. Birinin bin tane vardır. bin kişiden hiçbiri gelmemiştir. Sonuç olarak hepsi de hiçbiri de belirsizliktir arkadaşlar. Yani belgisiz adıldır. Aynı durum bazılarında da geçerli. Ama iki farklı türde A'da yok. O zaman diğer seçeneklere bakalım. Onu bahçede görünce hepimiz çok şaşırdık. Onu kişi zamiri de olabilir, işaret zamiri de, yani insan dışı varlığı da kastediyor olabilir. Sonuç olarak bir zamir. Peki hepimiz belgisiz zamir değil mi? O zaman iki farklı adıl vardır. Yanıtımız B'dir. Emin olmak için C'ye de bakalım. Onun aslında bizden nefret ettiği belliydi. Nefret eden bir insan olabilir değil mi? O zaman bu kişi zamiri ya da şahıs zamiri. Biz de burada şahıs zamiri. İki farklı tür var mı? Yok. Şunu şuradan al da onların üstüne koy. Şunu işaret zamiri. Şuradan işaret zamiri. Onların üstü derken yine insan değil, insan dışı varlık olduğu için işaret zamiridir. İki farklı tür yoktur. E seçeneğine bakalım. Yarın ne olacağını kim biliyor? Burada soru adılı değil mi? Ne olacağı? Soru zamiri. Kim de soru zamiri? İki tane var ama farklı tür değil. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Altıncı soru. Aşağıdakilerin hangisinde tamlananı zamir olan bir isim tamlaması? Tamlama düşüneceksiniz. İkincisi adıl olacak. Böyle tamlamalarla sıkça karşılaşabilirsiniz. A seçeneği arabaların çoğu. Ne yapıyoruz biz ilk başta? İyelik ve tamlayan arıyoruz. Tamlayan eki, iyelik eki. Onun çoğu. Neyin çoğu? Arabaların çoğu. Dikkat edin, tamlanan çoğu insan dediğimizde bir belirsizlik bildirmiyor mu? Arabaların çoğu dediğimde yine belgisiz zamir vardır ve tamlananı belgisiz zamir olan bir isim tamlamasıdır. Yanıtımız A'dır. Diğer seçeneklere bakalım. Onların sayesi. B'de zaten tamlama yok. C'de onların sayesiydi. Buraya nokta koyalım. D'ye bakalım. D'de de tamlama yok. E'de de tamlama yok. C'ye baktığımızda onların sayesi. Saye, onların sayesi, iyelik. Tamam, bu tamlanan. Kimin sayesinde? Onların. Bu da tamlayan. Dikkat edin, zamir tamlananda değil tamlayanda C seçeneğinde. O yüzden yanıtımız olamaz. Yanıtımız A'dır. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde hem kişi zamiri hem de soru zamiri vardır? Bu kadar. Bu zaten işaret sıfatı. Nasıl? Bu soru sıfatı değil arkadaşlar. Nasıl çözmek çünkü?
Sonuç olarak zamir de değil. Burada herhangi bir A seçeneğinde zamir yoktur. B seçeneğine bakalım. Kimi bakar, kimi ağlar. Buradaki kimi soru zamiri değildir. Bazıları anlamı kattığı için belgisiz adıldır. Bundan, bundan da işaret zamiridir. Kimi de belgisiz zamirdi. E biz ne arıyoruz? Kişi ve soru arıyoruz. Yanıtımız B olamaz. C seçeneğine bakalım. Öğrencilerden kaçı? Burada soru zamiri var. Bir de sana sözcüğü de kişi zamiri değil mi zaten? O zaman yanıtımız C'dir. Diğer seçeneklere de bakalım. Onun, tamam, kişi zamiri. Kaç? Evet, soru adılı mı? Değil. Çünkü bir para birimi adıdır lira. Kaç lira dediğimde soru sıfatıdır arkadaşlar. Hiçbiri burada belgisiz zamirdir. Başka da yok arkadaşlar. Dolayısıyla yanıtımız D olamaz. E'ye bakalım. Nasıl yaptı? Arkadaşlar yapmak eylemini etkilemiş. Zamir olamaz. Ne zaman yaptı? Ne zaman sözcüğü de dikkat edin. Eyleme etkilemiş. Zamir olamaz. Kimse burada arkadaşlar belgisizlik adılıdır. Bir de şey sözcüğü de arkadaşlar belgisiz zamirdir. Peki kişi zamiri var mı E'de? Yok. O zaman E'de olamaz. Yanıtımız C'dir. Sonraki sorumuza bakalım. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem tamlayan hem de tamlanan zamirdir? Yine bir isim tamlaması arıyoruz. Her ikisinde de hem tamlayan hem de tamlanan zamir olacak arkadaşlar. İsim tamlamasını ararken ilk yaptığımız şey neydi? Birçoğu. Yani iyelik arıyorduk. Onların birçoğu. İyeliği yakaladım. Kimin birçoğu? Çocukların birçoğu. Birçoğu adıl. Doğru. Çocuklar adıl mı? Değil. E seçeneğine bakalım. Kiminin rengi? Renk. Neyin rengi? Kiminin rengi? Doğru. Adıl ama renk sözcüğü adıl değildir. Addır. Dolayısıyla yanıt B değildir. C seçeneğine bakalım. Bir takım insanlar. Burada isim tamlaması yok. E seçeneğine bakalım. Soru bankalarının çoğu. Çok burada tamlanan ve iyelik eki de almış. Dikkat edin. Neyin çoğu? Soru bankalarının çoğu. Peki çoğu zamir doğru. Soru bankaları zamir mi? Hayır değil. Yanıtımız D de olamaz. E seçeneği. Onların hepsini bana getirmeni istiyorum. Onların hepsi. Sısi burada iyelik. Neyin hepsi? Onların hepsi. İsim tamlamasını bulduk. Her ikisi de adıl mı? Evet. Burada onların işaret zamiri. Hepsi belgisiz zamir. Dolayısıyla yanıtımız E'dir. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde o sözcüğü diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? O sözcüğü ya sıfattır ya da zamirdir. Eğer zamirse ikiye ayrılır, yani adılsa ya kişi zamiridir ya da gösterme, işaret zamiridir. Bakalım insanın yerini tutuyorsa kişi, insan dışı varlıksa işaret zamiri olacak. A seçeneği, o şu ana kadar hiçbir yetkiliyle görüşmemişti. Görüşen bir insan olabilir değil mi? O zaman buradaki kişi zamiridir. B seçeneğine bakalım. Öğrenciler okula yaya gidip geliyordu. O ise arkalarından havlıyordu. Havlayan bir köpek olabilir. Dolayısıyla bu işaret zamiridir arkadaşlar. C seçeneğine bakalım. O burada kimseyi rahatsız etmeden esnaflığını yapıyordu. Burada esnaftan bahsediyor değil mi? Dolayısıyla o sözcüğü kişi zamiridir.
Esnaf ancak bir insan olabilir çünkü. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. Yine de emin olmak için diğer seçeneklere bakalım. Her sözüne ateş püskürdüler. Yine de kimse onu durduramadı. Söz. Söz söyleyen ancak kişi olabilir, insan olabilir değil mi? O zaman kişi zamiridir. E seçeneğine bakalım. Üniversiteye hazırlanmaya başladığından beri o hep destekledi beni. Şimdi bir insanı destekleyen ancak bir insan olabilir değil mi? O zaman kişi zamiri diyoruz. Dolayısıyla yanıtımız B oluyor. Sonraki sorumuza geçelim. onuncu soru. Aşağıdakilerin hangisinde kişi zamiri kullanılmıştır? Bunu daha önce hiç dinlememiştim. Burada kişi zamiri yok. Bu, bunu sözcüğü işaret zamiridir. Kızlar onun getirdiği hediyeleri. Kim hediye getirebilir? Bir insan değil mi? O zaman buradaki onun sözcüğü kişi zamiridir. Diğer seçeneklere bakalım. Yolcuların çoğu belirsizlik zamiri, belgisiz adıl. C'ye gitti. D'ye bakalım. Onu yere fırlattı. Şimdi yere fırlatılan şey nedir? Bakın kitap burada. Dolayısıyla insan dışı varlık kişi zamiri değildir. E seçeneğine bakalım. Bu soru. Dikkat edin, soru addı. Addan önce gelmiş ve adı işaret etmiştir. Dolayısıyla bu işaret sıfatıdır. Dolayısıyla E seçeneğinde başka bir adıl yoktur. Evet arkadaşlar, adıl testimizi de burada bitirdik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.